Aziz Bey mi? Ne yapacağı belli değil ama gelir. Bu kadar insan geldi. Aziz ortada yok. Çok merak ediyorum. Merak etmeyin gelir. İyi tamam. Sen misafirlerle ilgilen. Kadir öyle içki içki sakın bak. Bir şey kırarsın dökersin. Kafanı kırarım senin Cem. Hadi çabuk. Hah Şevkiye Hanımlar geldi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı olsun. Çok Sübar. teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. İşte gelinim Efna. Maşallah. çok. Hoş geldiniz. Merhaba. Lütfen rica ederim. Kusura <laughs> <O> kalmayın. <laughs> ben benim <de> annene bakayım. <laughs> Nenem. Elbise ayrı sıkıyor, nişanlı ayrı sıkıyor. Aziz Bey de gelmedi. Gelir gelir, iş bitmemiştir. Ya gelmezse? Senin peşine Mısır'a gidecek adam nişanına mı gelmeyecek? Azizim, Azizim, Aziz. neredesin oğlum sen? Şu haline bak, yüzün gözün belpe nişan. Benim işlerim vardı hala. Ne oldu? Asfiye geldi. çok güzel olmuş. Sen aldın fistan. Sen iyi misin? Bir şey mi oldu? İyiyim iyiyim bir şey mi oldu? Dur bir daha bakayım sana. Çok güzel olmuşsun. Kırmızı çok yakışmış Aziz kırmızıyı çok sever. Dert ne işiniz var burada? Bir silleme yapmaya mı geldiniz Adem? Ne mi sillemesi Adem? Adem hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben sizin işinizi anlamıyorum gerçekten. Bir iyi bir kötü. Ben Müslüm de Ben geliyorum. Hiç... Efendim tebrik ederim. Sağ olasın Gülruba Hanım. Kırmızı çok yakışmış. Özgür bey daha ne kadar bekleyeceğiz burada? Davete katılma sıranız gelene kadar. Sabırlı olun ve bekleyin. Başma ağrıyor sesinizden. Zeruba ne yaptığını zannediyorsun sen? Aziz seninle konuşmam gerek. Atölyede konuşacaktım fırsat olmadı. Lütfen çıkar mısın? Yanlış anlaşılacak. Aziz dinler misin lütfen beni? Kötü biriymişim gibi davranman gerçekten canımı acıtıyor. Yürüba bunu konuşacak yer burası değil. Bunu konuşmayacağım zaten. Söyleyeceklerim amcanla ilgili. Babanın öldüğü gece amcam buradaydı. Ne? Ne diyorsun sen Yürüba? konakta yüzleştiğinizde uzun zamandır babanı görmediğini söyledi ya sen. Ben sonra hatırladım. Ben o gece buraya gelmiştim babanı görmeye. Sen gittikten sonra sık sık uğrardım yanına. Uzun uzun sohbet ederdik. Amcam buradaydı. Bu gece olduğundan emin misin sen? Eminim evet. O beni görmedi. Galip Bey kapıdan çıktığında ben saklandım. Hatta nefes almaya çalışıyordu. İstifra etti sonra. <laughs> Lan lütfen işin bir şey mi olmasın. Aziz bu kadar üzülmen için söylemedim. Yanında olduğumu bilmeni istiyorum sadece. Aziz ne yapıyorsun? Amcam artık bana bir cevap verecek. Aziz As Ne yapıyorsunuz siz burada? Evlan, düşündüğün gibi bir şey değil. Beyim, Bir sonra bunu bıraktı. Aziz Bey'i bu gece şehri dönmemek üzere terk etmek zorundayım. Gitmeden size babanızın ölümle ilgili tüm hakikati anlatacağım. Çünkü bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Sizi hemen şehrin çıkışındaki harabi köşkün orada bekliyorum. Muhittin. Efnan bir şey söyleme gitmem gerek. Olmaz yapma bunu. Efnan Aziz Bey yapma bunu. Nişanımız var. Efnan bir şey yapmıyorum gitmem gerek. Sonra.